Merhaba World of Warcraft oyuncuları. Belki biliyorsunuzdur, yakın zamanda birçok farm yeri ağır nerfler yedi. Ben de bu nerflenen yerlerde grind yapan birisi olarak şu anda Ardenweald, Maldraxxus gibi yerlerde kumaş ve epic farmlamayı mantıksız buldum. Eğer şansınıza güveniyorsanız hala Boe dediğimiz epic farmlarına devam edebilirsiniz. Ancak benim gibi şanssızsanız muhtemelen siz de bu farmlardan vazgeçtiniz. Ben de bu farmları bıraktıktan sonra hem kendimi strese sokmayacağım hem de saat başına güzel para kazanabileceğim bir yer, bir yöntem arayışına girdim. Başka insanların çektiği videolardan ve kişisel deneyimlerimden herbalizm yani çiçek toplayıcılığın güzel bir saatlik getirisi olduğunu gördüm. Hemen bunun için bir yer arayışına girdim ve karşıma Bastion rotası çıktı. Bu rotada farm yaparken çok yoğun çiçek spotlarının olduğu bir yer olduğunu gördüm. Bu videoda size bu bölgeyi, saatte ortalama ne kadar para kazanacağınızı, yapılması gerekenler nelerdir bunları göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle haritadaki yerimiz burası. Almamız gereken professionlar bunlar. Ve alabileceğimiz yerde yine Oribos'taki Hall of Shapes bölümü. Hazırsanız zaman kaybetmeden başlayalım. Toplanabilecek şeyler zaten sağ üstteki mini haritada sarı şekilde gözüküyor. Ama ben göremiyorum veya işte dikkatimden kaçıyor gibi düşünceleriniz varsa GatherMate isimli add-on'u indirip siz de rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ben bu videoda GatherMate kullanıyorum. Sağ üstte göreceğiniz gibi zaten fosforlu yeşil ve kırmızı renklerde gözüküyor bana toplanabilecek malzemeler. İsterseniz siz de indirebilirsiniz.
Yarım saatlik farmımızı tamamladık. Toplamda yarım saat içerisinde 9K'dan fazla kazandık. Toplayıcılığımız arttıkça topladığımızdan gelen miktar da artıyor. Zaten görmüşsünüzdür. Bununla birlikte gece veya hafta içi erken saatlerde yaparsak daha fazla kazanabiliriz. Ben hafta sonu gün içerisinde yaptığım için bölge çok kalabalıktı. Üstelik bota bırakanlar ve multibox kullananlar da vardı. Buna rağmen yarım saatte 9K'dan fazla topladık. Siz de rahat bir şekilde toplayıcılık yaparak saatte 18-20K aralığında gold farmlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şanslar ve iyi farmlar.